Sivas'ta artık havalar soğudu. Şu an 3 derece. O yüzden Elmira'yı daha kalın giydirdim. Şu tulum giydirdim ona. Yine de dışarı çıkarmaya çalışıyorum onu. Çok eksi olmadığı sürece geziyoruz. Elmira. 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 Ama orada yol yok. Orada yol yok. Oradan gidilmez. Orada da yol yok kızım. Gel ben sana göstereceğim. Gel. Hı hı. Ha? Yaprak yaprak. Что это? Это кустики. Ага. Sis de çok var sabahtan beri. Aslında dün hava durumu baktığında hep güneşli gösteriyordu ama bugün sabahtan beri çok sis var. Özellikle bizim burası bir tepe. O yüzden daha çok sis oluyor. İnanılmaz bir sis var. Hiçbir şey görünmüyor.
Bugün okulun yanındaki parka geldik. Elmira burayı çok seviyor. Şimdi kuru, temiz bir salıncak gördü. Hemen binmek istedi ve yarım saattir oturuyor. Kalkmak istemiyor. Yanında da futbol sahası var. Çocuklar spor yapıyor. <laughs> Ne gülüyorsun sen? Ne gülüyorsun? Hı? Şu an dışarıda 4 derece ve görüyorsunuz çocuklar bu soğukta dışarıda antrenman yapıyorlar. <laughs> Bak bak. Hop. <laughs> Ve kargomuz geldi. Bu kargoda süpürge var. Yeni bir süpürge siparişi verdim. Karaca markanın. Uygun olanlardan bir süpürge. Zaten çok fazla beklentim yok. Karaca'nın kendi uygulamasından sipariş verdim. Şimdi açalım bakalım ne var içinde.
Normalde bu süpürgeyi kullanıyorum. Fakir markanın süpürgesi. Ama tabii çok rahat olmuyor. Mesela koltuğun altına sığmıyor. Koltuğu bu sefer koltuğu çekmek zorunda kalıyorum. Ya da başka mobilyaları da aynı şekilde. O yüzden yeni bir süpürge almaya karar verdik. Elmira da çok heyecanlı. Heyecanlı mısın kızım? Hadi açalım kutuyu. <laughs> Boru çıktı kutudan. Şu demir çıktı. Esas süpürge poşete sarılmış. Aslında çok da fazla koruma yok. Bir yanlardan sadece şunlar var. Şu küçük bir tane başlık. Esas olan başlığı var. Başka yok bir şey. Ve süpürge. Şöyle siyah renk. Evet, bütün parçaları topladım. Şimdi boruları, şeyleri bağladım. Şimdi deneme yapacağım. Kutudan iki tane ekstra başlık çıktı. Bir böyle küçük, herhalde mobilyalar için, perdeler için. Bir de şöyle dar bir tane. Kitapçık çıktı. Bu kadar. Şimdi açacağız ve ilk deneme yapacağız. <laughs> Evet, kutu var kocaman. Sen de sığarsın içine. Hı hı. Hadi açalım süpürgeyi, deneyelim Elmira. Şimdi birazcık süpürdüm. Şöyle bir koridorun bir kısmı, odada birazcık denedim. Farklı yerlerde. Hemen toz toplandı tabii ki.
Elmira dokunma da, pis o, pis pis. Pis. Çekiş gücü çok iyi. Halılarda birazcık zorlamak gerekiyor. Çünkü fırça yapışıyor resmen halıya. O yüzden biraz <laughs> zorlandım. Nefes nefese kaldım. Parkede çok güzel. Hiç toz bırakmıyor şimdilik. Bakalım ileride. İleride bakacağız nasıl çalışıyor. Şöyle bir süpürgemiz var artık. <laughs> Sen de mi süpüreceksin? Hadi süpür. Hadi al. Al süpür.
Emire bak, Emire.